Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
İsteseniz de istemeseniz de biz Kanal İstanbul'u başlıyoruz, yapacağız ve milletimizin emrine amade edeceğiz. Buyurun şimdi size Kanal İstanbul.
Ortaya çıktı gerekçesi sekiz yüz bin konutlu bir gayrimenkul projesi aslında.
Kanalın iki yakasında kurulacak toplam beş yüz bin nüfuslu şehir.
Hedef o. Böyle bir hesap yapmışlar. sekiz yüz bin konut yaparız, her birini bir milyondan satarız. sekiz yüz milyar liramız olur. Onu da dolara çevir işte yüz milyar dolar. yirmi beş milyara, otuz milyara mal ederiz, yetmiş milyar cepte kalır.
Ya sen otur işine bak. Bütün bunların çalışmalarını biz gayet iyi yaptık.
Yani bu kadar sığ, sağa solu düşünülmemiş bir hesapla hani köprüler yaparız, oradan geçiş parası alırız, orada marina yaparız, teknelerden para alırız, işletme yaparız vesaire. Yani böyle bir hesapla İstanbul'un geleceğini hiç dikkate almadan, Marmara Denizi'nin geleceğini hiç dikkate almadan, Türkiye'nin güvenliği hiç dikkate alınmadan hesap edilmiş.
İstanbul'un can ve mal güvenliğini teminat altına alacak bir projedir. Türkiye'nin milli güvenlik meselesidir.
Allah göstermesin, gelecekte bir savaş oldu. Orayı da böldün. Toplam on tane köprü yaptın. Trakya'yı ne yapacaksın? Nasıl İstanbul'dan birinci ordu gidene kadar on iki köprüden geçmesi gerekecek. Düşman ne yapar? İlk önce köprüleri vurur yani. Hiç bunların düşünüldüğü falan yok yani. Bu nasıl bir, hem bir taraftan şu anda sürekli Türkiye'nin bekası vesaire diyoruz. Bir taraftan da bu detayların hiçbirini hesaba katmadan biz kalkıyoruz, şey projeler yapıyoruz.
İsteseniz de istemeseniz de biz Kanal İstanbul'u başlıyoruz, yapacağız ve milletimizin emrine amade edeceğiz.